Bir hafta sonu olmasın ki bir sağlık skandalıyla e, gözümüzü açmayalım ve bir pazartesi klasiği oldu artık bu ikili ile sağlıkta vatandaşın mağduriyetini konuşmak maalesef. Hoş geldiniz, iyi haftalar diliyorum. Böyle karamsar girdim, bir yüzüm gülsün, sizleri gördüm en azından. E, görece iyi başladık diyeyim o zaman. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz Çağrı Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi e, hafta sonu boyunca mesela kızcağızın rahmetlinin ablası da işte kardeşi de açıklıyor.
Hoş bulduk, günaydın.
Yani mesela şu kısım çok dikkatimi çekti. Bir, ucuz maliyetler, ekstra ucuz. Zaten hani bir e, karşısındakinin insan olduğu algısından çok uzak. Anladığım kadarıyla böyle tırnak içerisinde hekimler de var. Piyasada dolaşıyor ve çok büyük tehdit altındayız. İkincisi diyorlar, demiş ki yani senin kanın uymuyor ama sen bir kırk bin lira daha ver. Biz sana başka kan, yani ya sağlık, yani hani hiç mi olmaz, olur yok mu abi falan bir pazar mantığı.
Takviye yapalım. Bize de mi bu falan hani?
Buyurun siz başlayın bu kez.
Valla burada ne diyeceğimizi bilmiyorum. Gün geçmiyor ki sizin de dediğiniz gibi böyle vakalar, özellikle bu liposuction, işte estetik, bunların esas zaten sıkıntısı şu. Hani ben hep şunu söylerim abi, endikasyon haricinde estetik olanlarda yani ister istemez kişi bir şeyden hoşnutsuzluk vardır ve bunu gidermek istiyor. Haberimizi de anladığımız kadarıyla başka bir hekim gitmiş, o demiş ki siz olmamanız gerekiyor. Ama bu insanlar bu estetik operasyonları kendine bir dert edindiği için tırnak içerisinde bunu kafaya koymuşlar ve bunu ben yaptıracağım diyor. İşte burada bu ta, yine tırnak içerisinde ehil olmayan, herhangi bir tecrübesi olmayan veya, veya hekim olmayan kişilerin, hekim olmayan derken şunu kastediyorum, yani hekimlik mesleğinin özelliklerini, vasfını taşımayan kişilerin bu işleri para uğruna yapması, bu işleri bir ticarethaneye dönüştürmesi.
Tabii canım.
Şunu belirtmek, benim kendi bir dosyam vardı aynı ile alakalı. Kişi Almanya'da oturuyor. Almanya'da liposuction olacak, kilolu bir e, hanımefendiydi. Liposuction olacak. Almanya'da hiçbir kişi bunu te, e, demiş ki siz yağ aldırma olmazsınız. Türkiye'ye gelmiş. Türkiye diyor ki çağır, işte tabii kişi vefat ettiği için yakınları söylüyor. Bize herkes diyor olur, sıkıntı yok. O da yine başka bir tıp merkezinde ameliyat olmuş ve ameliyattan maalesef çıkamamış. Yani bu özellikle liposuction, bu estetik operasyonlarında maalesef maalesef çok fazla görülen durumlar.
Hocam kalp neden duruyor böyle bir durumda Halis hocam? Yani hani e, ciddi, hani böyle çok basit gibi ya ne olacak vücuduna iki kilo yağ aldırdım. Basit operasyonlar algısı var toplum nezdinde ama ciddi sonuçları var. Yani hani daha ciddi ne olsa hayat kaybedebiliyorsun.
Özellikle şunu söyleyelim Cansu Hanım. Hani endikasyon olmaksızın kişiler kendi vücut üzerlerinde bir takım e, kozmetik değişiklikler, estetik değişiklikler yaptırma haklarına sahipler. Bunun için e, sağlık merkezlerine gidip, daha doğrusu hastanelere gidip cerrahi girişimler yaptırabilirler.
Hı hı.
Bunun önünde hiçbir engel yok. Burada tamamen hekim ile hastanın karşılıklı güven ilişkisi ve yapılacak estetik değişikliklerle ilgili anlaşmalarına bağlı. Hani biraz önce Çağrı Bey bahsetti ya, endikasyon dediğimiz tıbbi uygulama zorunlulukları dışında aslında hekimlerin hastanın vücut bütünlüğüne yönelik girişim yapma yetkileri yok. Ama estetik amaçlı bu girişimler yapılabiliyor. Liposuction dediğimiz hani yağ alınması meselesine gelince burada da aslında hekimle hastanın arasındaki o güven ilişkisine kalıyor her şey. E, burada da en fazla gördüğümüz komplikasyon, yan etki, e, emboliler. Yani e, oradaki yağ dokusunu alırken siz o yağ dokularını vücut sistemine yönlendiriyorsunuz. Yani kabaca damarlar yoluyla beyninize, kalbinize, vücudun başka yerlerine gidebiliyor bu yağ parçacıkları. Ve bunlar da emboliler yapıyor ve hangi doku ve organa ulaşırsa orada da problemler çıkıyor. Kimisi felç oluyor, kimisi işte ölümle sonuçlanabiliyor. Bu tür problemler ortaya çıkabiliyor. Burada bence sorun şu: yapılan yer, hastane bu ameliyatlar için, bu operasyonlar için uygun mu? Birincisi bu, ortam uygun mu?
Tamam. Hı hı.
İkincisi de bu işi yapan hekimin, biraz önce Çağrı Bey vurguladı, ehliyeti var mı? Yani bu arkadaşımız bir plastik cerrah mı? Estetik uzmanı mı? Gerçekten bu işin eğitimini almış mı? Çünkü artık e, yani öyle şeyler görüyoruz ve duyuyoruz ki bize de geliyor. Adli tıpa da çok sık geliyor. Yani plastik cerrah olmayan kişiler bile bu tür uygulamaları yapabiliyor. Burada temel nokta denetim, denetim, denetim. Yani Sağlık Bakanlığı'nın özellikle hani küçük hastaneler, küçük merkezler, buralar, hatta büyük merkezler hiç fark etmez. Her yerde sıkı bir denetim ve kontrol mekanizmasını geliştirmesi gerekiyor.
Hocam şimdi tam da bu noktada bunu gündeme getirecektim. Benim işte sosyal medyada böyle eskiden de tanıdığım, böyle sözüne güvendiğim bazı birkaç kişi var. Ee, onlar mesela bu sağlık turizmi diye bir şey var. Yurt dışından da hasta bu işi yapıyorlar. Ve mesela bu olay olduktan sonra ikisini de sosyal medya paylaş, iki kişi tanıyorum. Paylaşımları şu yöndeydi. Aa kesin işte ilk önce hani muhit geçiyor ya, hastanenin adını veriyorlar. Kesin bu hastane diye. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir de kesin bu rakamlardır diye. Daha olay olur olmaz, e, medyaya düşer düşmez. Çünkü zaten bunu, bu işi yapanlar biliyor. Yani o hastanenin problemli olduğunu, o rakamlarla insanların canını tehlikeye atarak bu işlemi yaptırdığını biliyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. O alanda çalışan kişiler bunu biliyorsa bunu denetleyiciler bilmiyor mudur? Yani ya da neden olmuyor bu? Yani bu nasıl olabiliyor?
Yani önce şunu söyleyeyim, evet biz biliyoruz ama yurt dışından gelen hasta maalesef bilmiyor. Öyle bir durum var. İkincisi ya denetle, hep denetleme çünkü dediğimiz gibi bizim ülkemizde olan yani şikayet haricindeki denetlemelerin hepsi haberli yapılıyor.
Yani o gün ne yapıyor?
İçeride adamları mı var?
Ya içeride adamların olmasına gerek yok ki, denetim yapacaksın.
Öyle mi yani?
Mesela ben bu kanalı denetleyeceğim. Size diyorum ki Cansu Hanım, ben, yani bunu devlet yapıyor ve yönetmelikte de böyle. Cansu Hanım sizi iki gün sonra denetlemeye geleceğiz diyoruz.
Oo, börek mi kek mi diye sorarım o zaman, ne diyeyim?
Yani hani bu, bu şekilde oluyor ve
Değil mi? Bu denetim nasıl ya? Anlamadım.
ama size bir şey söyleyeyim, Allah'ın sopası yok, bu denetlemeye rağmen yine e, cezalar o, oluyor yani, mevcut oluyor.
Tabii tabii, ol, ya tabii ki olur. Ya iki günde belki birçok şey toplayamazlar yani ama hani böyle birden çat kapı.
Yani olağan dışı şikayet üzerine oluyor. Orada zaten hiç affı yok yani.
Hocam siz ne dersiniz?
Ben şunu da söylemek isterim. Hani e, bu malpraktis, tıbbi uygulama hatalarıyla ilgili şikayetler gerçekten arttı ve Sağlık Bakanlığı bunlara yönelik Mesleki Sorumluluk Kurulu diye bir kurul kurdu. Bu kuruldan geçmeden de artık bu tür dosyalar örneğin Adli Tıp Kurumu'na, yedinci İhtisas Kurulu'na, sekizinci İhtisas Kurulu'na, Adli Tıp Anabilim Dallarına daha az gelmeye başladı. Çünkü o kuruldan geçmesi gerekiyor. Ben şunu savunuyorum, bu tür girişimleri yapan hastane ortamlarının, e, hekimlerin ve e, basına yansıyan vakaların çözümlerinin mutlaka ortalıkta tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Yani sizin yaptığınız yayın çok kıymetli bu anlamda. E, ve bu piyasa, serbest piyasa mantığının hastane ortamlarında bu kadar, bu şekilde olmasını artık kabul edemiyorum. Bir hekim olarak, bir doktor olarak e, cezaların çok yüksek olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet hocam, şimdi bir haber daha var. Onu da bir kısa değerlendirelim istiyorum. Son iki buçuk dakikam ama e, İstanbul'da aile sağlığı merkezlerinden alınan kan örneklerinin yemek şirketi kuryeleri tarafından taşındığı ve bazı örneklerin kaybolduğu da iddia edildi. Belki takip etmişsinizdir. İl Sağlık Müdürlüğü konuyla ilgili inceleme başlattı. İşte firma hakkında beş yüz yirmi bin T L para cezası kesildi ancak görüntüler kan dondurucu. Yani hani yemek ısmarlayıp bize pizza getiren kuryeler var ya, bir noktada A noktadan B noktasına o kuryelerin pizza taşır gibi ya da meşrubat taşır gibi kan ve numune taşıdığını gördük. Sizle başlayalım.
Önce niye böyle oluyor? Kısaca onu ben anlatayım. Ee, şöyle
A, bu da bildiğiniz bir şey mi? Biz mi şoku?
yani şöyle ya iyi kötü tabii sektörün içinde olduğu zaman çoğu şeylere vakıf olabiliyorsunuz. Şimdi şöyle, İstanbul'da e, devlet kurumlarında alınan e, kan tahlilleri beş farklı İstanbul'da İSLAB denilen e, laboratuvarlarda var.
Vah vah.
Oraya götürürler. Ve ihale açılır. İhale şöyledir. İşte atıyorum e, Sağlık Bakanlığı bir e, ihalesini açar. İhalede belli bir şartnameler vardır. Bu şartnamelerde şu yazar: kanın nasıl taşınacağı, izolasyon ortamlarda, dik ortamlarda nasıl muhafaza edileceği taşır ve firmalar bu ihale edilir. Şart, şartnamedeki e, şeyleri haiz firmalar da bunu alır. Ve şöyle bir şey vardır. Bu firmanın şartnamesinde diyor ki otuzdan fazla tutanak olursa diyor ihale iptal edilir diyor. Yani size verilen ihale iptal ediliyor. Bu olayda bu şirkete doksan tane tutanak varmış, biliyor musunuz?
Ama iptal olmamış.
İptal edilmemiş. Ve işin kötüsü iptal olunmasının yanı sıra aynı zamanda sadece beş yüz yirmi bin liralık bir idari para cezası. Bir şey daha söyleyeyim.
Evet, beş yüz yirmi bin lira nedir ki ya? Yani hani böyle ağır bir ceza alması gereken olay için.
Şöyle de bir şey var. Şöyle de bir şey var. İşin hem iyi hem kötü tarafı. Ben bunu ilk haberi ilk okudum da şunu dedim. İyi veren de suçlu değil mi diye düşündüm. Hani düşünsenize siz e, sağlık personelisiniz. İşte kanları almak için biri gelip bakıyorsunuz yemek mi söyledik diyorsunuz. Hayır diyor, biz diyor kanları almaya geldik diyor. Ben bunu düşünürken çok şükür ki şöyle bir bu olayın haber olmasının sebebi sağlık personelleri şikayet ediyor.
Hmm, bereket.
Yani olayın bir iyi tarafı da bu.
Ya bir, çok iyi sağlık personelleri de var yani. Ben mesela geçenlerde bir tane e, probiyotik aldım. Yani probiyotik çok farklı bir probiyotikmiş. Dedi ki Cansu Hanım bunu dedi veremem size. İşten dönerken alın. Bunun soğuk zincirinin kırılmaması lazım diye bir soğuk zincir oluşturdu. Bir saati geçmeyeceksin. Bana ya bu kadar yaptığı en ufak şeyi bile hassasiyetle yapanlar da var. Ya bunun da altını çizelim doktorlarımız, hekimlerimiz için. Bazen böyle konuşuyoruz hani e, doktorlarımızın, hekimlerimizi böyle sürekli kötülüklerini konuşuyormuşuz gibi olmasın diye. Hocam son sözler buyurunuz.
Son olarak ben şunu söyleyeyim. Hani bu özel kurye sistemi, özel bir sağlık taşıma sisteminin olması gerekiyor. Yani kan ürünlerinin çünkü yapılacak analizler, tahlillerin sağlıklı doğru çıkması, çünkü o kişilerdeki hastalıkların tedavisi açısından da önemli. O nedenle özel bir kurye sistemi, özel taşıma sistemi, soğuk zincir sistemi, bunların yazılı yönetmeliklerinin net olması gerekiyor. Tabii ki taşeron sistemiyle sağlık sistemi çalışınca bu tür sorunlar ortaya çıkıyor. Yani bu örneğin buradaki sorunun sağlık çalışanlarıyla, hekimlerle bir ilgisi olmadığını söyleyelim. Sistemin iyi organize edilmesi gerekiyor bence.